Nereden bileyim oğlum? <laughs> Allah Allah. Senin yanına doğru geliyorum ben, biliyor musun diye. Ah lan dur.
Abi en rahatı benim ya.
Merhaba komşu.
Oradan niye çıktın?
Merhaba.
En rahatı benim.
Aa, bura benim orada vardı zaten. Ben gelmemiştim ama. Tamam. Bence videoyu burada bitirelim.
Bence de. Yedi.
Ya bir dakika çatımı yapayım.
Ya sonra devam edersin.
Ya Allah, senin çatınla ne alaka?
Sonra devam edersin.
Ya da videoyu bitirin ben. Çatımı yap. Kapat.
Buradan nasıl çıktın? Niye çıktın?
Buradan niye çıktın?
Gelecek misin?
Ben şey.
Geç, geç.
Ben burayı kapıyorum.
Ben kaparım, sen geç tabi.
Kapattım.
Tamam. Gamers T R'ye hoş geldiniz. Yanımda Kaan var. Nekitos dokuz yüz üç Kaan var. Kaan.
Ben varım.
Ben de varım.
O var. Furkan var. Furkan.
Ben olmaz.
Hiç olmaz. Furkan olmazsa hiç olmaz.
Bak kendi ağzıyla. Ağzıyla diyor.
Ağızlarıyla diyor. Kaç tane ağzım var acaba? Çok merak ettim. İşte neyse, böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yer iden ee, yakında Battlefields for Free videoları gelebilir. Ne güzel söyledim. Battlefields for Free.
Olabilir de olmayabilir de. Bu bana bağlı.
Evet. Ya aslında size şöyle bir spoiler vereyim. Biz Kaan'la bugün çekmiştik. Bugün tarihini vermek istemiyorum. <clears throat> Vermeyeceğim, canım istemiyor. Ee, ondan sonra Kaan sağ olsun. Oyunda hep ben vardım. Kaan bir türlü giremedi oyuna. Oyunda gibi gözüküyor. Sonra tekrar bir ara baktım ben. Oyundan düşüyor. Aynı şeyi bir daha denedik. Gene oldu. Sonra <laughs> Kaan, Kaan rage quit yaptı sinirlenip. Ben de yattım. Bir daha da girmedim hatta ben.
Ama gireceğiz.
Evet. Gele, gelebilir yani. Gelirse şaşırmayın. Yaz ben şuradaki odunun birini bir kırsam var ya. Eh, çok kötü olur. <laughs>
Hangi oldu?
Şunların birini.
Hemen kırıyorum. Falan.
Um, neyse arkadaşlar, biz biz madene gidiyoruz ulan. Buradan. Aa, ben zaten oradan gitmiştim sanırım. Sam sanırım.
Kanka ben de geliyorum ha.
Sen git oğlum kendi madenine. Senin evin ayrı. Hayır, senin evin ayrı. Senin evin ayrı.
Olabilir.
Benim madenime girme. Görüşürüz sonra.
Bari madenimiz var.
Ne? Nasıl ya?
Ah!
Nasıl ya?
Ne oldu? Ne oldu? Furkan sana ne oldu? Sende de mi kasıyor?
Yok ben de kasmıyor da. Aşağıdan geldim cam almaya.
Ya Minecraft'tan çok canım sıkıldı ya var ya.
Bize yeni oyun önerin. Bize yeni oyun önerin. Gerçekten arkadaşlar.
Satın alınmayan.
He?
Değil mi?
Evet, satın alınmayan.
Hayır. Hayır o.
Çok yakınımda bir yerde patladı o.
Evet.
Duyabildim sesini. Ya çok rahat.
Vardım zaten tırmanmanın imkanı.
Çok bir sorun var mı?
Yok yok.
Tamam.
Çok.
Arkadaşlar ee, şunun da haberini vermek istiyorum. Realm of the Mad God gelebilir. Mo Creatures gelemiyor çünkü Minecraft'ın orijinal değil, bunu söylemek istiyorum, belirtmek istiyorum. Fakirim. Bana yardım toplayın.
Ben
Oha ya, ne oluyor abi?
üç tanesi peş peşe. Ve iki buçuk kalp canım var. Yemeğim de yok. Yani ee,
Kasanda altı tane zombi eti vardı. Niye almadın ki?
bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
<laughs> Ben bile gördüm.
Ya Creeper geliyor. Git.
Siz neredesiniz?
Gel gel gel. Abi bu benim üstüme üstüme geliyor. Bir dakika. Şu anda hiç konuşamam. Aa slime. Hem de kocaman. Hem bu bana vuruyor.
Kutay,
Zombi. Hayır. Rage quit.
Kaan abi bir saniye.
Aa.
Bir saniye çekeceğim.
İsmimi yazdım T P için.
Bek tamam ben yapacağım.
Gir dediğinizde gireceğim.
Kutay madende misiniz?
Bir saniye Furkan.
Abi ya.
Bir. Bak üç deyince gireceksin, tamam mı? Bir, iki, üç.
Çek. Oh.
Ha, burada kapalı. Yol yok.
Bu kadar şey oldu.
Oha.
Nereden geldin sen buraya?
Ulan ben senin madenindeyim ve gold buldum.
Oha.
Var ya.
Ha!
Değil.
Ha!
Kanka ben senin oradan bir yere düştüm ve gold buldum.
Orada dikkatli olmanı öneririm ben sana.
Valla Creeper benden Creeper senden mi var?
Kaan abi hiç yemeğin var mı? Canım gidiyor çat çut valla.
Yok vallahi. Yemeğim, yemeğim olsa kendim yerim.
Lapis lazuli, gold, kömür. Her bir şey buldum.
Ah, çat çut girişiyorlar. <laughs> Ben eve kaçıyorum.
Ben hangiden gideceğiz yukarıya?
Buraya gel. Benden.
Aynen ben de bulamadım.
Benle gel. Benle gel. Benle benle gel. Furkan sen de bana T P ol. Ama önce kendi adını yaz.
Zaten ben öyle yapıyorum genellikle. Dermişim.
Ben domuz avına çıkıyorum.
Allah.
Domuz avi. Domuz avi arkadaşlar, evet. Domuz avine çıkıyorum.
Ben de rota beş var, gerek yok.
Oha! Bir anda yağmur başladı yalnız.
Evet. Aynen.
Oyunun sesini kısıyorum. Ee, iğrenç oyun, kötü oyun. Ee,
Zaten oyun yeterince kasıyor.
bir de sen yağmur.
Bir de yağmur başladı tamam.
Bir de sen yağmur. Bir de sen yağmur diyesim geliyor.
Her, her.
Sen bir ara yağmuru durdurabiliyordun.
Yine durdurabilirim de e, eskiden help yazınca çıkıyordu yağmur durdurma şeyi. Şimdi çıkmıyor. Bu git olunca çıkmıyor.
Evet. Çıkmayabilir.
Bu ne çıkıyordu. Neyse benim canım olur.
Kutay koyun olsun bir şeyler.
Bilmiyor musun Do Kaan abi yazmayı tam şey ismini?
Hayır işte bilmiyorum, o yüzden bakıyorum. Bilmediğim için. Bilseydim yazmıştım herhalde yani mantık olarak.
Yani. Foggle Down Stop muydu? Öyle bir şey midir? Foggle Down Rain Stop mu?
Toggle vardı da gerisini bitirdim.
Ben de. Ben hiç hiç, hiç durdurmadım yağmuru. Ama bir yerlerden böyle ufacık ufacık bir şeyler hatırlıyorum. Nereden onu? Ha! Düşsem kesin ölürdüm ha. Çok büyük bir yer olur. Ya evin yakınlarında durun siz de, ben sugar mugır buldum. Onları alacağım. Bir de tavuk mavuk işte, domuz, inek, mü.
Koyun olsun bir şeyler var mı?
Niye?
Niye mi?
Koyunu ne yapacaksın oğlum?
Abi yatak.
Abi yatağı yok mu? Ana bizim de yok lan. Doğru. Ben onu unuttum bile. Tavuk gel buraya, beni sinir etme. Tavuk gel buraya. Oo, tavukla örümcek böyle kafa tutuyorlar birbirlerine. Ben onlara hiç yaklaşmayacağım. Tavuk gel buraya. Canım kuzum. Ha, örümcek beni gördü de ben kaçarım ondan. Ben ondan hızlıyım. Ha ha hi hi ha ha hi. Ha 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 ha. Ha ha ha. Aa, zombi zombi de. Zombiyi gördüm ben. Ha! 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 Çekin! Beni çekin. Acil çekin. Of! Hadi.
Kaan abi taşa geçemedim Kaan abi.
Ah! Ah! Çekin! Gözünüzü seveyim çekin.
Zaten şeyin yok.
Çekin! Tamam mı?
Yok valla.
Çekmeyin, vazgeçtim. İstemiyorum.
Niye yapmıyorsun o zaman? Kazık.
Ya böyle madenlere girince tırsıyorum.
Ya o zaman oynama Minecraft. Amacı zaten bu. Madene girmek yani. Minecraft adı üstünde.
Craft ne demek ki bilmiyorum ama mine, mine aynı zamanda maden demek yani. Ye. Oh, ölmeden kurtulacağız inşallah. İnşallah. Çiğ tavuk eti yerken zehirlendim ya. Ya zehirlendim ya. Öl. Oh, canım doluyor. Abi üç örümcek bir zombi kapıştım yani. Ayakta kaldım. beş kalp canım vardı, üç kalp kaldı. Bir kere vurabildiler.
Çok yakınımdan örümcek sesi geliyor.
Beceriksizler.
Kaan abi çatımda örümcek falan var mı?
Ne bileyim.
Bir baksana.
Of, arkamdan creeper kovalıyormuş.
Şu an gözükmüyor vallahi.
T P T P.
Camda.
T P T P T P T P T P T P T P T P T P T. Ölsen lan. Ölsene. Ölsene oğlum. Adını bunu kırım. Ah öl böyle. Oh, bir creeper daha. Oh. Bom. Tavuk, inek. Mö. Neredesiniz? Neredesiniz? Creeper sen patlasana.
Zor.
Sessizlik.
Niye?
Bilmem, güzel oluyor.
Yağmur.
Burada hala yağıyor. Benim olduğum yerde hala yağıyor.
Yani o zaman ben madene indim.
Ha.
Ses kesildi yani.
Neden acaba?
Oo, dört koyun. Oo, güzel.
O ben evimin yani odamın bir duvarının, bir buçuk duvarı hariç bütün duvarlarını cam. Yani birazcık şekilli bir şekilde.
Uh.
E ne yapacağız?
Ben şu an madendeyim valla.
Ee,
Ya ben madene inmek istemiyorum ya.
abi ben çok istekli değilim madene şu anda. Abi bu nasıl bir sniper'cıdır ya? Ben anlamıyorum bunu. Kafam arkası dönük duruyor böyle. Sinsi sinsi gidiyorum. Çat alnımın ortasına yapıştırıveriyor. Kaan abi seni kendime çekeyim mi?
Hayır. Evini havaya uçur.
Tüh, okum olaydı şimdi uzaktan bir çatışırdım ben. Çok iyi çatışırım uzaktan.
Geliyorlar. Abi evin içine giriyorlar.
Nasıl?
Tamam girmedi girmedi. Oo! Ne güzel öldün.
Sorma.
Oha!
Öldüğüm yeri de kaybettim desem.
Aa hatırladım galiba.
Foggle down rain stop mu? Down foggle rain stop. Aha.
Durdu.
Durdurdum.
Toggle down fall stop mı?
Hayır. Toggle down fall rain off. Yeehaw.
Of, örümceklen şey Spider'lan Skeleton bir kapıştılar. Bir atıştılar. Ben kaçar. Ben itemlarımı bulamazsam çok kötü olur. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Boşuna vaktinizi çalmayayım. İtemlerimi bulunca geri başlatacağım.